Bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız?
Nasıl? Nasıl?
Hazır mısınız oyuna?
Evet.
Cebimden bir şey çıkarıyorum. Hayır, almak yok. Şimdi bakın. Siz odadan çıkacaksınız.
Bakın sıcak soğuk mu oynayacağız?
Tamam mı? Karşıya geçin bakalım.
Bak bak bak.
Şimdi elimde iki tane ne var?
Olma.
Ozmo kornet var. Ben şimdi siz odadan çıkacaksınız. Bunları saklayacağım.
Ben güzel.
İkisini de saklayacağım. Bulan oyunu kazanacak. Ve ozmaları da kazanacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi çıkın bakalım. İkiniz, kim ikisini bulursa o kazanacak. Çıkın. Ben hazır olunca gelin. Bakalım nereye saklasak. Birini şunun içine saklayalım. Birini de oyuncakların içine atalım.
Tamam mı?
Evet, gelebilirsiniz.
Aha ben biliyorum. Ben biliyorum da.
Hadi bulun bakalım.
Ben biliyorum da. Çekmecelerde.
Yavaş.
Yok bak soğuk desene. Onu buraya da koymamış. Kesin bulamaz. Orada mı? Yok değil. Orada.
Bakalım, arayın hadi.
Yok orada. Yok.
Orada da yok. Efendim?
Bir ipucu versen.
<coughs> Aslında Çınar'ın baktığı bir yerde ama Çınar göremedi. En yukarıda yok.
Yok yok.
Çınar baktı ama oradan göremedi herhalde.
Şimdi bak.
Oralarda değil, baktığınız yerlerden birinde.
Evet orada.
Orada değil.
Ay, anladım. Yok ya. Bu zor ama ben buradan nasıl çıkacağım asıl?
Nasıl çıkacaksın oradan?
Çıkarım ben. Çıkarım ben demiş.
Bulamadınız hala.
Ona da çok zor, çok zor. Burada mı?
Hayır, çok yaklaştın.
Ben buralarda.
Hı? Efendim?
Ben nereye baktım ki ilk?
Nereye baktım bir düşün bakalım. Çekmecelerde yok.
Buraya.
Çekmecede yok diyorum. Ne?
Buraya. Burada.
<laughs>
Hani ya? Hani?
Çok yaklaştın.
Hani ya?
Çok yaklaştın. Çok yaklaştın. Çok yaklaştınız. Çok yaklaştınız. <laughs> Anneciğim bulamadı.
Ama hepsini buldum. Ya ben bunlar bulacak mıyım?
<laughs>
Ben bulacaktım. Bulmayacak mıydı?
Anneciğim ikiniz de bulacaktınız. İkisini de Çınar buldu. Bu oyunu Çınar kazandı. <laughs> Bak çok güzel şekerlerim var annem. Sana şarkısını söyleyeyim mi? Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, ne oldu öyle? Nereye gitti şekerler? Emir? Neyse, diğerlerini söyleyelim. Pink color, pink color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Ah! Nereye gitti anneciğim? Ama niye gitti pembe? Ne oldu? Neyse, bizde 3 tane var. 3 taneye söyleriz. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, ama mavi şekerimiz de gitti. Ya Emir, mavi de gitti. 2 tane kaldı. Neyse, yeşile söyleyelim. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, aa, anneciğim, o da gitti. Kimse de yok orada. Nereye gidiyor bunlar? Bunu da bulacağım şimdi ben. Bekle bakalım. Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Seni yakaladık şeker hırsızı. Gel bakalım buraya. Abiymiş Emir. Abi almaya çalışıyormuş. Nerede bakalım şekerlerimiz? Ah, hepsi buradaymış. Oley, hepsi buradaymış şekerlerimizin.
Hepsini ben yakaladım.
Hepsini abi yakalamış. Seni gidi seni. <laughs> Efe Emir'e baksana. Ay, hepsini yerlere atıyor.
İyi ki ben saklanmışım ben.
Ay, niye atıyorsun yerlere küçük bebek? Yapma böyle anneciğim. Anneciğim, sen bu sudan içemezsin. Susadın mı annem? Gel, gel sana anne suyunu versin. Gel, bu sudan içme. Senin suyun burada. Gel bakalım. Bak burada suyun. Gel. Gel, çok susadı. Gel, gel. Gel, çok susadı, çok susadı. Hı?
Ay çok susadı Emir, çok susadı. Çok mu susadı? Tamam mı? Tamam, biraz daha içelim, gel. Gel içelim, gel. Kapağını al bakalım. Çocuklar büyük, bebekler büyük bardaktan su içemez. Çocuklar içer. Abinin o su, tamam mı Emir? Emir ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen bakayım böyle? Hadi oyna bakalım bununla. Emir ne yaptın anneciğim? Ama abinin oyuncaklarını dökmüşsün hep. Bebekler bu oyuncaklarla oynamaz Emir. Abim bize çok kızacak. Hemen bunları toplamalıyım. Ben sana senin oyuncağını vereyim. Bekle bakalım. Al bakalım, bak bu da senin oyuncağın. Çok güzelmiş. Düdüt. Düdüt. Ay çok güzel. Hadi sen bununla oyna anneciğim. Öbürleri olmaz. Anne onları toplayacak şimdi. Efe görmeden bunları hemen toplamalıyız. Roblox'larını. Tamam, topladık. Hemen kaldırayım ben bunu. Tamam. Emir, anneciğim ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen burada? Gel bakayım. Emir. Bebekler bunu yemez anneciğim. Bu abi için aldık biz bunu. Bunu bebekler yemez. Senin yemeğini getireyim. Ağlama annem. Bak senin maman burada. Ay çok güzelmiş Emir'in maması. Yiyelim mi mama? Hadi mama yiyelim, mama yiyelim.